Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim. Şükür Hakka yüzler sürdüm, güzeldir Kabe yolları.
Gençler, durumumuz budur efendim. <clears throat> Ee, farklılık ara sıra ee, tarz değiştirmek iyidir. Yapacak bir şey yok. Birazcık gaza gelip kestirdim. Normalde kısaltacaktım. Ee, ama hepsini kökten vurdum. Çünkü çok yıpranmıştı. Ee, bayağı uzamıştı. Ve uğraşmak çok zordu. Her gün böyle ya sallıyorum bir duşa girsem duştan çıkıp hazırlanmam falan bir saat sürüyordu. Ee, böyle oldu. <clears throat> Umarım artık beğenip beğenmemek size kalmış. Ee, yapacak bir şey yok. Eyvallah. Ee, şöyle diyeyim. Çok boş hissediyorum tabii ki de kendimi. Yani bayağı beş altı senelik e, emeğim gitti. Mesela konuşuyorum işte bizimkilerle falan. Annem şey diyor. Oğlum hani eskiden o saçla yirmi beş falan gösterirken diyor. Şimdi tam yaşının adamı olmuşsun falan diyor böyle. Bayağı e, ufak göstermeye başlamışsın diyor. Yapacak bir şey yok. Ya umarım beğenmişsinizdir. Ee, ama ben böyle çok daha rahat olacağımı düşünerekten yaptım. Ee, o kadar da kötü bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ben daha kötü bir şey bekliyordum. E şu an hani en azından idare eder modundayım. Mükemmel bir konseptle yayını açtım. Buradan kendi fikrimin üzerine Ege'nin fikrini koyaraktan güzel bir şey oldu. Abi eyvallah ya. Hani çoğu kişi güzel yakışmış diyor. Canımsınız. Çok teşekkür ederim hepinize. Wow. Ee, eyvallah. Zaten ben bir ara kestireyim kestirmeyeyim mi diye bir oylama yaptığımda herkes kestir demişti. Kestirdik. Böyle oldu. İlk başta var ya. Ee, yani şunu da göstermek istiyorum bir dakika. Malları getirelim, malları görelim, malları. Ee, yani direkt at kuyruğuna uzun bir saça makas vurulması bayağı acıttı ama yapacak şey yok. Ee, bilen bilmeyenler varsa, görmeyenler varsa ee, Şu benim ee, yaklaşık beş senedir, dört beş senedir ee, emeğimle biriktirdiğim, artık ne diyeyim, ee, şey yaptım. Ha, fark ettiyseniz zaten çok birbirine karışık yani, artık yıpranmaya başlamıştı. Öyle bir şey. Bunu tek makasla aldı biliyor musun? beş seneyi tek makasla aldı adam. Dedim ne yaptın? Ne yaptın Necati? Ne yaptın Necati dedim. Ee, tek kötü ses kaymasım var, düzelteyim. Tek kötü yanından bahsedeceğim size. Şu an düzelmiştir diye düşünüyorum. Tek kötü yanından bahsedeceğim size. Ee, eyvallah, subscribe'lara bakacağım, merak etmeyin abi. Bu arada ben çarşamba günü tamamen taşınıyorum. Büyük, büyük ihtimalle yeni evimden yayın açmış olacağım çarşamba günü. Ee, ayrıyetten zaten yeni evinde vlogunu çekeceğim. Tek kötü yanı e, saçın bu alt kısmı, yani e, bu uzun saç kesilince ilk başlar çok seyrek. Mesela şu saç falan çok seyrek. Benim normalde çok gür, e, sağlam bir saçım vardı. Mesela gösterdiğim saç. Şimdi böyle kısa alttan kaldığı için fark ettiyseniz böyle çok ince, çok ince.
Üç aylık aboneliğim, yirmi altı aylık seyirciliğim.
Ee, ve durmadan e, geriye doğru taradığım için şöyle mesela şuradan görebiliyor musunuz?
Hak ettiğin desteğe atılan adıma dönüşmüş halidir.
Burada mesela açıklık var abi.
Her abone ol tuşuna basışımda bana vereceğin tepkini heyecanla bekleyişim her ay azalacağına bile bu kadar romantik olmadım sanırım Ahmet Vola.
Ee, çünkü hep geriye geriye buradan böyle ikiye ayıra ayıra böyle bir açık oluştu. Fakat bunu da araştırdım, birazcık sordum. Ee, şampuanla beraber yıkaya yıkaya ya bu şekilde hafif fön çekersem her sabah böyle yön vererek orası da düzelirmiş dediler. E, kuaför de öyle dedi zaten. Yapacak bir şey yok. Ya zaten anasını satayım. Hani karşımdakiyle böyle konuşmayacağım ki. Yani şöyle durunca bir sıkıntı yok. Ama mesela şunu düşünüyorum. Ben kilo vermeseydim fakat saçımı kestirseydim bok gibi olurdu ya diye düşünüyorum. Selamun aleyküm. Bu ne oğlum?
Ne parası ya? Para mara yok abi, ne parası?
Ya benden ee, özenip şey yapanlar, saç uzatanlar vesaire <laughs> gidip kestirin abi. Ram pam pam pam. Ya beğendiğinize sevindim. Çok kişinin beğenmesi benim hoşuma gitti tabii ki de. Çünkü ee, ben hani özellikle diyordum ki ulan yaptık böyle bir şey. Zaten istemeyerek yaptık. Millet şimdi bir de kötü derse eyvah Necati girdi depresyona. Hani bildiği böyle üzerime üzerime geliyordu her şey ama sevindim. Teşekkür ederim. Kulaklığı çıkartayım abi.
Çok seyrek saçlarım. Tabii kulaklıkla ee, gerçek hayatta dolaşmayacağım için kulaklığı çıkar demeniz mantıklı. Ay kuyruğum yok. Oğlum çok kötü ya. Sana bir şey diyeyim mi? Adam tuttu tamam mı böyle? Böyle böyle geldi böyle. O at kuyruğu var ya bak. Bir dakika bir dakika. Hacı bak şu üst taraf tuttu tamam mı? Böyle bir böyle tuttu tamam mı böyle? Çekti bir.
Of saçlara bak azdım ayol, çok güzel olmuş bu arada.
Dedim ne yapıyorsun hocam? Berbere geldik yani. Sen çok yanlış anlamışsın dedim yani. Senin dayaman gereken yer benim kolum. Omuzum. Neyse. Şimdi böyle bir saçta erkek kuaförüne gidince olaylar birazcık sapıtabiliyor. Tuttu böyle. Tak bir koydu. Sana bir şey diyeyim mi? Böyleyken şöyle oldum yani. Böyle bir rahatladım. Hani kafa kafa ha böyleyken böyle bir ağırlık kalktı tamam mı? Hani ağırlık kalktı abi. Rahat takılmaya başladım yani. Ama var ya tek attı tek. Hiç acıması yok. Şimdi benim ufaklıktan beri kestirdiğim işte Nadir abim var burada. Bu arada Nadir ismi de tam bir berber ismidir yani. Ya bana göre öyle geliyor nedense bilmiyorum. Ee, dedim hani Nadir abi böyle bir şey düşünüyorum. Sence birazcık kısaltsam mı? Kırıkları falan aldırıp bakımını yapıp devam ettirsem mi yoksa kestirsem mi falan dedim böyle. Hani fikir almaya çalışıyorum. Tam emin değilim. Ama bir şey yapacağım saçıma. Ee, konuştuk falan böyle muhabbet sohbet. Dedim hani ne yapalım Nadir abi yani artık bir sonuç. Orada bir buçuk saat sıra falan bekledim. Döndü dedi ki yeğen böyle yaptı. Cellattan ne cevap beklersin dedi. Sağdan soldan böyle o an şey yapmak istedim. Montaj yaptım. O o o o M L G falan patlayacak böyle ekran falan taranacak. Dedim tamam Nadir abi yani. Saça tek attı sonra. Reksan yani. Ee, neyse. Yayın ekranına geçelim. Ee, özüme dönmek istiyorum. Selamlar tekrardan.
All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves.